Eski Türk inanışı, Orta Doğu dinleri gibi tek yaratıcı ilkesine dayanır. Bu yönüyle Hindistan, Çin, Yunan ya da diğer medeniyetlerin milli dinlerinden ayrılır. İslamiyet'e, Hristiyanlığa, Museviliğe daha çok benzer. Belki de yeryüzünde bilinen en eski tek tanrılı din bile olabilir. Bu tek yaratıcının ismi Tengri'dir. Bu sözcük, tan yerinin sahibi anlamına gelir. Bu nedenle Göktengri denildiği olur. Dolayısıyla eski Türk inanışlarını şamanizm yerine Göktengri inanışı olarak isimlendirmek en doğrusudur. Gök sözcüğü sadece gökyüzü anlamında veya mavi renk olarak düşünülmemelidir. Eski Türkçe'de olgunlaşmamış meyveye gök denir. Yani gök sözcüğü, bir şeyin ilk hali anlamı taşır. Göktengri kelimesi, eski Türk inanışlarına göre her şeyin özünün tek yaratan olduğuna atıfta bulunur. Tengri sözcüğü, sıfat olarak kullanıldığında ihtişamlı anlamına gelir. Bu nedenle bazen görkemli bir şeyi anlatırken sıfat olarak kullanıldığı olur.